Mahallemiz çok güzel, insanlar çok sıcak. Restore edilse daha çok güzel olur. Komşuluk ilişkilerimiz aşırı güzel. Biraz bakım olmasını istiyoruz. Devletin buraya el atması lazım. İçleri güzel de dış şeyleri çok kötü. Yani bir de doğalgazın gelmesini istiyoruz buraya. Sobalı olduğu için bayağı sıkıntı yaşıyoruz. Kendi halimizde, kendi yağımızda kavrulan insanlarız. Turistik bölgesi yani çok gelip gezenler var. Aşırı yani güzel buralar. Burada yüz haneye yakın var. yüz hane kalıyor burada. Hepimiz bir iç içeyiz yani bir aile gibiyiz. Mahalle gibi, köy gibi diyelim yani. Ankara ama Ankara'nın çok güzel bir yeri. Gariban insanlar burada. Bahçede yedi sekiz hane var. Mesela bizim de tabii ki. Buradan içeri girmezdik ki. Çok güzeldi buralar.
Evet. Ayrı evler değil mi abla?
Evet. Bak burada ben oturuyorum. Üstte bir komşu oturuyor. Burada ayrı biri oturuyor. Burada var. O arka tarafta var. Benim karşımda.
Allah Allah. Burası.
Evet.
Çok güzel. Yani gelmişsiniz buralara.
Ben yirmi senedir buradayım abi.
Ankara'dayız da on beş senedir bu mahalledeyiz.
yirmi oldu. Mahallece böyle.
Bu mahallenin, bu evin içindekiler.
Mahallece. E?
Tabii.
Ankaralıyım ben. Ee, ama arada bir böyle tarihi sokaklara dalmayı, eskiyi yaşamayı çok seviyorum. Eski daha huzur veriyor insana, değil mi? Daha mutlu ediyor. İlişkiler daha samimi, doğal. Ee, çocukluğumuzu özlüyoruz, öyle diyeyim, her şeyiyle. Ben ilk kez bu sokağa girdim. Öyle arada bir sokakları keşfetmeye çıkıyorum. <laughs> Evler e, çok yakın birbirine. Böyle ne bileyim ben, doğa kokuyor.
Ee, yeşil yok ama e, bir samimiyet hissediyorsunuz. Öyle diyeyim ben. Teyzeleri görünce de daha mutlu oldum.
kırk sene evvel aldım burayı. Efendim öldü. Oğlumun biri öldü. Üç oğlum vardı, iki kızım vardı. Sen iyi, sen elde iyi yavrum. E, çekiyorlar, e, film çek yapıyorlar. E, film yapıyorlar. Ne bileyim yavrum, eskiden yoktu. Bu on senedir peydah edildi. Ma- köy mahalleye gelip şey diyorlar talebeler. Dar gelirli olduğumuz için dolmuş parası, şu parası, şehrin ortası, istediğin şuradan saman pazarına çıkar alırsın. Bak şuradan merdiven çıkar yukarı.
Şöyle bir tane daha küçük alayım.